Peki tüm bu harika icatlar neden bu kadar önemli? Yani konu sadece daha havalı robotlar yapmak değil. Biyomimetik teknoloji aslında insanlığın en büyük sorunlarından bazını çözme potansiyeline sahip.
Düşünsenize, bir deprem enkazında insanların ulaşamadığı yerlerde ilerleyip hayatta kalanları bulan kırkayak robotları ya da kirliliği kaynağından tespit eden balık sürüsü şeklindeki sensörleri veya en hassas ameliyatları sıfır hatayla yapan robotik kolları. İşte bu teknolojiler geleneksel makinelerin yetersiz kaldığı anlarda hayat kurtaran çözümler sunuyor.
Elbette bu yol pürüzsüz değil. Doğanın o karmaşık sistemlerini kopyalamak teknik olarak gerçekten çok zor ve bu araştırmalar oldukça pahalı olabiliyor. Ama potansiyel ödüller bu zorluklara kesinlikle değer. Endüstrileri tamamen dönüştürme ve daha önce çözülemez gibi görünen sorunlara sürdürülebilir çözümler bulma potansiyelinden bahsediyoruz.
Ve bu sadece bilimsel bir merak meselesi de değil. Aynı zamanda devasa bir ekonomik potansiyel taşıyor. Biyomimetik yeniliklerin küresel ekonomiye en az 1,5 trilyon dolar katkıda bulunacağı öngörülüyor.